Yıllardır uzayda kaybolan bir sır vardı. Bilim insanları gökyüzünü tararken yapay zeka tarafından bir şey fark edildi. Uzayın derinliklerinde hiçbir teleskopun gözden kaçırmadığı yeni bir yıldız belirdi. Bu sıradan bir keşif değildi. Yapay zeka galaksiler arası bir mesaj almıştı. Bu yıldız sadece ışık değil, aynı zamanda bilgi taşıyordu. Yıldızın etrafındaki gezegenler bilinmeyen bir medeniyetin parmak iziyle şekillenmişti. Yıllarca süren araştırmalar sonucunda bu yıldızın gezegen sistemine dair ilk sinyaller çözüldü. O gezegen Arcadia adını taşıyordu. Arcadia, yapay zekanın çözdüğü sırlarla evrenin en büyük buluşlarından birini sundu. Bu gezegen zamanın bükülmesini sağlayacak güce sahipti. Ve o an yapay zeka insanlık için yeni bir çağın başladığını keşfetti.